YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yaz günü içinizi serinletecek nefis bir içecek hazırlıyoruz. Çok pratik ve çok lezzetli tarife geçiyorum. Sepetin içerisinde 300 gram çilek var. Çileği daha önce karbonatlı suyun içerisinde beklettim ve süzdükten sonra bu şekilde üst kısımdaki saplarını çıkarıyorum. Eve çilek aldığımız zaman ilk önce yeniyor ama kalan çileği buzluğa kaldırdıktan sonra bazen tüketilmiyor. Böyle bozulmaya yüz tutmuş çilekleri değerlendirmek için nefis bir seçenek. Evet, çileklerin sapını temizledikten sonra bu şekilde doğruyorum. Elimizden geldiğince küçültelim. Çileklerin tamamını doğradım. Üzerine bir çay bardağı toz şekeri gezdirerek ekledim. Elime eldiven giydim ve elimle eziyorum. Blender'ım bozuldu. Sipariş verdim ama henüz gelmedi, teslim olmadı. O yüzden elimle ezdim. Dilerseniz patates ezeceğiyle de ezebilirsiniz. Güzelce ezildi gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine bir tane limonun kabuğunu rendeliyorum. Daha sonra yarım limonun suyunu sıkıyorum. Damak tadınıza göre limonun tamamını da sıkabilirsiniz. 2 tane maden suyu açıyorum. Sade maden suyu içerisine ilave ettim. Ve güzelce karıştırdım. Şeker eridi. Şimdi hazırladığımız meyve suyunu bir süzgeçten geçiriyorum ve posaları içerisinde kalacak. Süzgecin içerisindeki meyve suyunu karıştırarak altındaki sürahiye geçmesini sağlıyorum. Kaşıkla karıştırarak süzgecin altına geçmesini sağladım. Evet, meyve suyumuz artık hazır. Buz gibi dolapta soğuduktan sonra servis edebiliriz. Yapılışı oldukça kolay ve pratik. Evdeki kalan meyveleri de değerlendirebilirsiniz. Evet, bir tarifin daha sonuna geldim. Videomu buraya kadar izlediyseniz küçük de olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.